Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Yücel Kılıç'la beraberiz. Yücel Kılıç en son Amazon uzmanı programımızda ilk 15'e girdi. Bu süreçte neler yaşadı ve hani şu an neler yapıyor? Amazon'la alakalı hikayesini dinlemek için çağırdık ve teklifimizi kabul etti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Mehmet Hocam. Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Siz önce bir kendinizi anlatın, neler yapıyorsunuz? Sonra ben zaten sorularla ilerleteyim.
Tabii hocam. Ben Yücel Kılıç, İzmir'deyim. Yazılım mühendisiyim normalde. Burada bir yazılım firmam var. Bu yazılım firmasının üzerinden güneş enerji santralleri için SCADA'lar yazıyorum. Bu anlamda bu işlerimiz devam ederken Mehmet Hocam'ın eğitimleriyle birlikte aslında Amazon mecrasının da bir detayına girmek istedik. Buradaki işte aldığımız master eğitiminden eğitimlerimizi takip ederken katıldığımız gruptan da arkadaşlarımızla birlikte ilerleme kat ettik. Bu anlamda işte birkaç tane private label ürün oluşturduk. Bunların birkaç tanesini satışa sunmak üzereyiz. Üreticilerimizden ürünlerimizi yaptırdık. Kendi depomuzda bunları şu anlık stokluyoruz. Tabii private label ürün üretmek gerçekten kolay bir aşama değilmiş. Ürünü özelleştirme aşamalarında bayağı sorun yaşadık. Buralarda bayağı tecrübelendik. Aslında hocamızın da dediği gibi rakiplerin ürününün yorumunun ne kadar önemli derecesi olduğunu artık öğrendik. Onlara göre ürünümüzü özelleştiriyoruz.
Tamam, yani genel itibariyle ilk kendi işinizle başladınız anladığım kadarıyla. Yani private label ürünler, bunlar da başladınız. Sonra şu an neler yapıyorsunuz?
Aslında hocam private label ürünlerimizi üretip gönderme adına yaptığımız çalışmaların dışında retail arbitrajla da ilgilenmek istedik. Bu anlamda da İzmir'de bilenler vardır mutlaka. Gıda çarşısı gibi toptancıların olduğu yerlerden belirli gıda veyahut da kozmetik ürünleri de bulmaya çalışıyoruz. Bu bulduğumuz ürünlerden küçük küçük partlar yapıp bunları denemek için Amerika'ya gönderdik. Tam o gönderme aşamasındayız aslında. Bu şekilde yani bahsedildiği üzere Amazon'un yapılacak her boyutunu öğrenmek, denemek, geliştirmek amacıyla bu anlamlarda da çalışmalarımız bulunmakta.
Bu private label ürün alırken sanırım hatırladığım kadarıyla yani üreticiyle anlaşarak aldınız. Yani ücret ödemiş miydiniz o tarafa? Yani beraber mi satış yapıyorsunuz?
Bir kısmına beraber satış yapıyoruz hocam. Başka bir ürünümüzde de biz direkt satın aldık. Dediğim gibi her modeli denemek gerekiyor aslında bu süreçte.
Evet.
Çünkü farklı kazançlar, farklı ekonomik durumlar da söz konusu bu anlamda.
Tabii.
O şekilde yani.
Yani genelde zaten ben şu şekilde tavsiye ediyorum. Yani bir üreticiyle veya şirketle çalıştığınızda da böyle hani çok miktarlık şeyler, hani sizle daha önce konuşmuştuk. Çok fazla alım yapmak yerine biraz böyle denemeler yapmak çok faydalı oluyor. Çünkü her ürün, yani ne kadar analiz yapsanız da ürünü gönderdikten sonra bazı şeyler ortaya çıkıyor. Yani biz birçok analizi öncesinde yapıyoruz ama biz de deneme yapıyoruz. Yani üreticide 1000 tane, 2000 tane çeşitli ürün olabilir.
Buradan fırsat olan 3-5 tanesini bulup bu 3-5 tanesini gönderip deneyip birkaçının gerçekten çok daha iyi olduğunu görüyoruz. O yüzden yani o çok yüklü miktarda başlangıçta çalışma yapmamak lazım bence. Küçük miktarlarda denemelerle artık hani hangi üründe insanların daha fazla sevdiğini o an görmek lazım.
Kesinlikle.
Öbür türlü anlaşılmıyor gerçekten. Bu şekilde yapıyoruz biz de. Bence hani bu şekilde ilerlemenizde fayda var. Bu Amazon uzmanı programı nasıl geçti sizin için? Biraz da öncesinde tabii başka eğitimlerde aldığınız için biraz bilgiliydiniz. Diğer arkadaşlar sıfırdan başladı. Siz biraz bilgili ilerlediniz. O yüzden hani bayağı desteklediğinizi görmüştüm zaten grupta.
Ya hocam bilgi anlamında paylaşmak, bilgiyi paylaşmak zaten hepimizin bir görevi ve çok da güzel hissettiriyor. Diğer arkadaşlarım da sağ olsun gruplardan gerçekten grupta yani herkes bir paylaşım yapmaya çalışıyor. Bir şekilde paylaşım yapmasa bile paylaşıma itiyor veyahut da onu aktifleştiriyor. Bunlar çok güzel aksiyonlar ve biz burada aslında fark ettik ki bilginin dağıtımı ve bu şekilde insanların diğer konularda da bilgilenmesini sağlayacak platformlar daha da çoğalmalı. Ben bir yazılım mühendisi olarak zaten bu konuda da ilgili çalışmalar yapıyorum. İşte AMZ Yardım gibi bir domainimiz var. Bu anlamda daha şu an yapım aşamasında ama bu platform ayağa kalktığında aynı sizin de yaptığınız gibi aslında insanların bilgilenebileceği, daha çok tecrübe edinebileceği veyahut da bu anlamda kendini geliştirebilecekleri bir platform oluşturmaya çalışıyorum.
Yani burada beraber olmak çok değerli.
Sosyal medya.
Başkalarının tecrübeleriyle faydalanabilirsiniz. Yani siz örneğin gıda satmaya başlıyorsunuz. Şu an FDA'yı araştırıyorsunuz. Bu araştırma sonucu bayağı bir bilgiye ulaşacaksınız. Siz orada bir yazıya dökmüş olacaksınız ya da işte grubumuzda paylaşacaksınız. Ya işte biz böyle bir süreç yaşadık. Sizden sonra gelen herkes tamam bu hani birileri bu konuyla alakalı çalışmıyor. Zaten biz de bunu yapıyoruz sonuçta. Sürekli tecrübe arttırmak için çalışıyoruz. Arttırdığımız bu tecrübeleri de size aktarıyoruz. Yani bizim gibi hani belki ilk başlarda bunu biz çalıştığımız süreçte hiç böyle yardım alabileceğimiz böyle gruplar pek fazla yoktu Türkiye'de. İşte böyle blog siteleri, yazılar, tecrübeli insanlar fazla olmadığı için hepsini yaparak, zaman kaybederek ve daha da önemlisi para kaybederek bunları öğrenmiş olduk. Bunu bizim hani bir topluluk olarak yapmamız lazım. Öbür türlü başarılı olamayız. Yani Çinliler falan bunu çok ciddi şekilde yapıyor. Türkiye'den de hani başarılı Amazon satıcıları, başarılı girişimciler çıkması için bunlar bence çok değerli.
Tabii öyle. Yani bizim de hedefimiz aslında şu an bu anlamda sizin verdiğiniz bilgiler evet çok değerli ama bunların üzerine koyup da dağıtılması gerekiyor. Bu da çok önemli bir konu. Biz de tam o tarafını doldurmaya çalışıyoruz aslında bu süreçlerde. Umarım herkese faydalı oluruz. Bilgilerimiz herkese aktarılır. Diğer arkadaşlarımız da hepsi başarılı olur umarım.
Evet, yani inşallah bu anlamda da hani tavsiyelerinizi de almak isteriz. Çünkü bir süreç geçirdiniz, işte Amazon uzmanı programını izlediniz, master eğitimi izlediniz. Şu an ilk private label ürünler hazırlandı gidiyor, işte retail arbitraj araştırması yapıyorsunuz. Bu anlamda yeni başlayacak birilerine nasıl tavsiyeleriniz olur? Yani nasıl ilerlesinler, ne yapsınlar? Kısaca alabiliriz.
Hocam öncelikle eğitim tarafı çok önemli. Bir kere sizin de bahsettiğiniz üzere başladığınız nokta çok önemli oluyor. Çünkü bu başladığınız nokta eğer yanlışsa size hem maddi hem manevi kayıplar sağlıyor. Hatta maddi tarafların dışında kaybettiğiniz manevi taraflar geri gelmiyor da. Yani eğer yanlış başladığında olaya inancınız kaybolursa devamını da getiremiyorsunuz. O yüzden bence bilginin doğru paylaşımına inandığınız alanlarda bulunması arkadaşlarımın daha iyi olur. Örnek veriyorum, bu bizim kendi grubumuz, yani sizin oluşturduğunuz bizim kendi grubumuz böyle bir gruptu. Gerçekten de gerçek bilginin kimse kimseyi yanıltmadan doğru tarafa doğru itmenin bence en güzel yoluydu. Bunun gibi platformlarda bulunduktan sonra bence insanlar iyi bir araştırma yapmalı ve mutlaka ama mutlaka ürün almadan önce denemeliler. Biz de bu hataya düşenlerdeniz biliyorsunuz. Yani ben ilk ürünümü aldığımda 5000 adet almıştım. Yani 5000 adet almanın hiçbir mantığı yoktu. Bunu 50 tane de alıp gönderip durumu öğrenebilirdim. Yani bunlara lütfen dikkat etsinler. Sadece duyduklarına değil de kendi bildiklerine de güvensinler. Bu şekilde ilerlerlerse bence hiç en azından sorun olmaz. Yani en azından bir problem olsa bile derler ki evet benim bilgim azmış, daha da fazla bilgi gerekiyormuş deyip olaya devam edebilirler. Ama öbür türlü yani gerçekçi olmayan bir umut, gerçekçi olmayan bir bilgiyle çok fazla ilerleyemiyorlar. Daha sonrasında da bir daha da hiç o yola çıkmak istemiyorlar. Bence buna dikkat edilmesi bence en önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Bir de sonuçta iş modelleri de seçeceksiniz. Yani Amazon derya deniz bir konu. Birçok yapılabilecek iş modeli var. Biz burada private label öneriyoruz. İşte arbitraj, wholesale iş modellerini öneriyoruz. Ama hani sermayesi olmayan arkadaşlarım da genelde hani dropshipping mi yapalım diye birçok kişi bana soruyor. Çünkü o konuyla alakalı çok fazla içerik görüyorlar. İşte reklamlar görüyorlar. Şöyle bir sıkıntı var dropshipping'de. Yani hesabınızın kapanma riski çok fazla oluyor ve bundan dolayı işiniz tehlikeye girer. Yani uzun soluklu düşünüyorsanız çok mantıklı değil. Çünkü mesela siz şimdi yazılım şirketiniz üstüne Amazon hesabı açtınız. Bu hesap kapandığı zaman böyle hani anlamsız bir şeyden dolayı, yani hani olmayacak bir şeyden dolayı Amazon hesabınız kapandığından dolayı dropshipping yaptığınızdan dolayı bu şirkete bir daha hesap açamıyorsunuz. Yani o hesabı açmakla uğraşmanız lazım. Birçok kişi var bize ulaşan. Ya işte çok iyi satışlarım giderken bir anda hesabım kapandı. Param içeride kaldı. Ne yapacağım? Yani en son bize geliyor genelde. Yani bu şekilde şirketiniz var ve bunu uzun soluklu bir yere getirmek istiyorsanız böyle ilerlemek lazım. Yani o Amazon'un gerçekten izin verdiği yollarla, Amazon'un kurallarına uyarak ilerlemek lazım. Öbür türlü kısa soluklu belki 3 ay 5 ay bir şey kazanırsınız ama önümüzdeki günleri düşünmek lazım bence. Kısa soluklu düşündüğünüzde birkaç aylık bir başarı, ondan sonra ciddi bir hüsran yaşanıyor. Bir kişi adına başka hesap da açılamıyor. İşte ailesinden başka birine hesap açıyor falan. Şirketiniz boşa gitmiş oluyor. Yani şirketi bir daha aç kapa böyle bir şey yapamazsınız sonuçta.
Dolayısıyla öncesinde ciddi bir araştırma yapıp yani hangi model daha iyiyse oradan ilerlemekte daha mantıklı olduğunu düşünüyorum bence.
Kesinlikle hocam. Ben de aynı karardayım. Çünkü örnek veriyorum, yaşanılacak tek bir problemde bile, küçücük bir problemde bile hesap suspend olabiliyor. O yüzden bu durumlara düşmemek adına bence daha mantıklı yolları denemek çok daha güzel olacaktır diğer arkadaşlar için de. Biz öyle yaptık. Evet, dropshipping'i de denemiştik ama olmadı. Hatta o anlamda çok maddi kayıplarımız oldu. Burada diğer insanlara güvenmenin ve bu kadar hani bilgisiz olan kişilere güvenmenin de aslında mantıksız olduğunu anlatmak için söylüyorum bu tecrübemizi. Yani herkese güvenmesinler, sadece kendi bildiklerine güvensinler. Bilgiyi önce kendilerine almaya çalışsınlar. Biz öyle yapmaya çalışıyoruz. Daha yolun başındayız. Umarım herkes ilerler bu yolda.
Evet, kısaca şeyden de bahsedin. Yani hani ben eğitimde ilk günlerde anlattım. Hedefiniz nedir, nedeniniz nedir? Tabii hani para kazanmak ya da yeni bir alana odaklanmak olabilir ama bunun arkasındaki hedefiniz nedir? Ne yapmak istiyorsunuz? Bundan da bahsederseniz yine hani birçok genç arkadaşıma, üniversite mezunu, üniversite okuyan onlara da ilham olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ya, hedefimiz aslında şöyle hocam, bu platformda, bu tarz büyük mecralarda tabii ki de bulunmak. Bulunmanın sebebi de şu şekilde. Bir kere zaten bu işin tamamen ekonomik taraflarının var. Bu ekonomik taraflarının da dışında aslında bu bilgiyi paylaşarak bu ekonomik tarafları da paylaşıma sunmak. Çünkü mecra o kadar büyük ki gerçekten insanların şunu düşünmesine gerek yok. Yani evet ben bu bilgimi paylaşacağım ama o da kazanacak diye böyle bir düşünce kimse sahip olmasın lütfen. Çünkü mecra zaten büyük. Satılabilecek milyonlarca ürün var. Yani herkese bir iş, herkese bir ürün var aslında. Birden fazla ürün var. Biz sadece insanların bir yandan bunun farkındalığına varıyorken, vardırıyorken ya da elimizden geleni yapabiliyorken bir yandan da ekonomik özgürlüğümüzü de bu anlamda bu taraftan kazanmak istiyoruz.
Evet.
Kendi bildiklerimizle de birlikte bunları destekleyip ortaya karmaşık ve aslında yani kompleks bir yapı değil de aslında daha mantıklı bir yapı çıkarmaya çalışıyoruz şirketimiz içerisinde.
Bir de Türkiye'de sonuçta sürekli işler hani değişiyor yani hani TL sürekli değer kaybediyor. İşte ekonomi zorlanıyor yani hani ürün alan insanları görüyoruz. Yurt dışından ürün alıp dolarla alıp TL ile satıyor falan. Bu zor. Gerçekten Türkiye'de ne yapılıyorsa yani yazılım bile üretiyorsanız bunu yurt dışına satmak bence en mantıklısı. Çünkü hem dolarla satıyorsunuz hem de daha fazla satış yapabiliyorsunuz. Çünkü Amerika'nın, Avrupa'nın gelir seviyesi daha yüksek, alım gücü daha yüksek. Bu sayede daha ciddi bir seviyeye ulaşabiliyorsunuz. Türkiye'de hani ben bazı örnekler göstermiştim eğitimde. Yani Türkiye'de günlük 2-3 tane satan bir ürün, aynı ürünü Amazon'da satsanız günlük yani 100-200 tane satabiliyorsunuz ve o fiyatta değil de 10 katı fiyata satabiliyorsunuz. Yani bunun potansiyelini görse insanlar zaten hani akın akın dünyada bir şey satmaya başlar. Bu anlamda şu an son zamanlarda gördüklerini düşünüyorum. Çünkü bize gelen mesajlar sürekli artmaya başladı. Yani biz nasıl dünyada ürün satabiliriz? Ürettiğimiz bir şeyler var ama dünyada ne yapabiliriz? Amazon, Etsy Platformlarda biz nasıl var olabiliriz diye çok fazla geliyor. Biz her anlamda bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani şu an bir şey üretiyorsak şu an biz hem işte Amazon'da satış yapıyoruz, hem yazılım üretiyoruz, işte hem eğitim üretiyoruz. Bunların hepsini dünyaya açmaya başladık biz de. Yani hem sattığımız ürünler zaten dünyadaydı ama işte eğitimi, şu an yaptığımız eğitimi İngilizceye çeviriyoruz. İşte Emparazon yazılımımız var biliyorsunuz. Onu İngilizceye çevirip dünyaya, globale açıyoruz. Yani her yaptığımız işi global düşünmek bence en mantıklısı. Biz bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde başarılı olunabiliyor en iyisi.
Evet, doğrudur hocam. Kesinlikle katılıyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Son olarak yani söylemek istediğiniz bir şeyler varsa dinleyelim ve videoyu bitirelim. Bence faydalı, yani sizin gibi yeni başlayan bir insanın yani yaptığınız hatalar, işte başladığınız yol, insanlar sizleri sonuçta kendilerini görerek ilerliyorlar ve nasıl başlayacaklarına karar veriyorlar. Bence çok değerli. Hani tecrübeleri paylaşmak değerli. Başka birisi mesela bir üreticiden 5000 tane ürün almaz mesela. Hani bunu dinledikten sonra. Başkalarının hatalarından bence öğrenmek lazım.
Kesinlikle.
Son söyleyecekleriniz varsa dinleyelim. Videoyu bitirebiliriz.
Yani hocam dediğim gibi aslında söyleyeceklerimi özetleyecek olursam öncelikle bilgi, bilgi, bilgi diyorum. İnsanlar gerçekten bu tarz konuları iyice bilmeden, öğrenmeden bence hareket etmemeli. Çünkü attığınız her adım size dediğim gibi maddi veya manevi zararlar getirebiliyor. Bu bilgi edinebilecek de doğru kaynaklar bulunmalı. İşte bu platform bunlardan bir tanesiydi bizim de kendi kararımız üzerine. Umarım arkadaşlar da böyle doğru kaynaklardan yararlanıp düzgün bir şekilde yollarına devam edebilirler. Herkese bol şans.
<laughs> Peki, teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.